Selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Ve inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz çok iyiyiz.
Evet, iyiyiz çok şükür.
Bugün bir yarışma düzenleyeceğiz aramızda.
Aramızda olacak yarışma. Yarışmayı biz kendi aramızda yapıp sunumumuzu çocuklarımıza yapacağız. 10 TL'ye nasıl bir menü hazırlayabiliriz onu işleyeceğiz. Ya da yarışacağız bir şekilde.
Evet, 10 TL. 10 TL eşimin hakkı olacak. 10 TL de benim hakkım olacak. Ve markete gideceğiz. 10 TL'lik bakalım neler alabileceğiz ya da ne alamayacağız. Ona bakacağız. Ona göre bir sunum hazırlayacağız çocuklara. Ve çocuklar kendi aralarında oylama yapacaklar. Hangimizin yemeği daha güzel diye.
Evet.
Yani bu şekilde.
Yarışmanın sonucunda kim kazanacak göreceğiz.
Evet. Sonuçta ben kazanacağım diye inanıyorum ama
Dereyi görmeden de paçayı sıvamamak lazım. Bazı yerler derin derin oluyor o yüzden.
kesinlikle haklısın. Evet.
Yani göreceğiz.
Yine <laughs>
<laughs>
evet, biz markete gidelim en iyisi. Görüşürüz.
Evet,
Evet, şu anda markete geldik ve 10 TL yarışmamız başlasın diyorum.
buyurun gelin.
Hadi bakalım ne alacaksın? <laughs> Ben daha bulamadım bir şey ne alacağımı açıkçası. Bakacağız bakalım. 10 TL'lik o, 10 TL'lik ben. Alışveriş edeceğiz.
Hazır yiyeceklerden almayı düşünüyorum. Yani tabii tercihim olacak benim.
Tercih edeceksin. Anladım.
Çocuklar tavuk, kanat tavuğunu çok seviyorlar. Evet, soslu
Ne kadarmış fiyatı? Bak.
6.95 yazıyor.
6.95, evet.
Evet, bir tane bundan alalım.
Başka ne alacaksınız?
Bir de yanında bunu içecek alacağım.
Tamam, bu kadar mıdır?
Ne olacak? Yani 10 lira oranına yapıyoruz yani.
İşte.
Fazlasını istiyorsanız sıkıntı yok.
<laughs>
Lokantaya götüreyim diyeceğim ama kapalı. <laughs>
Göreceğiz bakalım. Kim kazanacak bu yarışmayı?
Emin ol tavuk falan.
<laughs>
Evet, yiyeceklerden de bir tane şey alalım.
İçeceklerden Ice tea.
Ice tea alalım. O da 2.45. 2 lira 45 kuruş.
Ice tea 2.45.
Yani 7, 9, 9.40 lira, 9 TL 40 kuruş falan yapıyor galiba.
Toplamda ne kadar ediyor? 9 TL 40 kuruş yapıyor.
40 kuruş yani öyle olsun.
Tamamdır. Bu kadar.
Yeter yani 60 kuruş da benim cebime kalsın.
Tamamdır.
<laughs>
Evet, selam arkadaşlar. Sıra bende. Yarışmada. <laughs> Bu sefer ben alacağım şimdi alacaklarımı. 10 TL'lik limitimiz var. Bakalım çocuklar hangi menüyü beğenecek acaba? Ben de çok merak ediyorum. Evet.
Ben hakkımı mantıdan kullanmak istiyorum. Mantı aldım. Fiyatı 3,5 TL mantının. Evet, daha hakkım da var. Yoğurdumu da almak istiyorum küçük bir tane. <laughs> Acaba kim kazanacak? Evet. Yoğurt ne kadarmış? 3,75'te yoğurt.
Evet.
Toplamda
3,5, 7,25 yaptı galiba.
7,25. Şimdi bir de ben <laughs> bir hazır çorba da almak istiyorum.
Yiyesim geldi de. Hakikaten sevmiyorsun.
Hazır çorbalar
Evet. Şunun da acısız olanını istiyorum.
pahalıymış. Yetmeyecek sanırım değil mi hazır çorbaya?
Ama onlar 120 gram diyor.
Yiyemiyorum.
Yo, yetiyor. Ne pardon, naneymiş.
Nane. Ben bir tane şöyle bir şey almak istiyorum.
Olmaz ki o tek kişilik çorba gibi bir şey o.
Olsun yok, ben şey yaparım.
Ne yapayım, sulayacağım mı? <laughs> Su katıp da mı çoğaltacaksın çorbayı, ne yapacaksın?
Tamam ya, yeter bize.
Ya bardak çorba değil mi? Ha, çabuk ol işte daha hayatım bilmem ne.
Bardak çorba küçük küçük eklerim ben. Olsun. Az az eklerim çocuklara.
Yo, yetiyor, yetmiyor değil mi? Kaç lira oldu demiştik biz? 3,5.
2,25 artıyor sadece. Tamamdır. Bir de şöyle bir çorba alıyorum.
Ne çorbası var?
Bu ne çorbası?
Yiyecekleri bir çorba.
1,95.
Mercimek çorbası.
Ha, mercimek çorbası yerler.
Evet, şurada Knorr. Çabuk çorba çeşitleri 195 TL.
Evet, bu sefer böyle bir şey aldık.
Evet, ne oldu?
Tamamdır. Ve işte ne kadar? 2,25 hakkım vardı.
Ha, 2, 30 kuruş falan kaldı.
20 kuruşum falan. 20.
30 kuruş.
Aha, evet. Tamamdır.
Yani.
Tamamladık alışverişimizi.
Evet. Şimdi kendi
Evet, mantımı haşladım ve mantımın yoğurdunu da hazırladım. Tuz koydum. Evde olan sarımsağımdan ekledim. Çünkü sarımsak gerçekten de yetmezdi parama. O yüzden zeytinyağı ve sana yağı konusunda da evden kullanalım dedik. Çünkü onun için de yetmezdi. Ve mantım haşlandı. Ve ben böyle 1,5 bardak kadar da su ekledim ki çorbama. Normalde bardak çorbası ama ben bunu böyle iki kişilik yapmak istiyorum açıkçası. Ve o yüzden de 1,5 su bardağı su ekledim çorbama. Çünkü iki kişiye böleceğim. Deniz'le Almina'ya. Ne yazık ki Abdullah Can sınavları olduğu için bugün yarışmamıza dahil olamadı ama yakın zamanda o da sürekli bizimle olacak. Normalde içeride şu anda. Ders çalışıyor. Mecburen sınavları da var. Yapacak bir şey yok. Biraz da çekingen büyük oğlum. Yani biraz da gerçekten hiç böyle fotoğraf çekilmeyi, video çekilmeyi hiç sevmiyor. Bakın böyle kaynayan suyu ekledim ki çorbamı azıcık katılaşsın istedim. Çorbam biraz da kaynadıktan sonra, çünkü bardakta yaparsam katılaşmazdı diye düşünüyorum açıkçası. Ancak 1,5 su bardağı koydum ve gayet kıvamı çok güzel oldu. 2 tasa böleceğim bu çorbamı.
Şunu da çöpe attım. Ve mantımı da süzeceğim. Evet, hemen mantımı süzeyim. Yani 10 TL'lik menü artık yani biz bu kadar çıkartabildik açıkçası. Tabii daha güzel şeyler de çıkabilir mi bilmiyorum ama işte benim aklıma bunlar geldi. Artık olduğu kadar diyorum. Olmadı, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Çorbam da soğumasını da istemiyorum ama bayağı güzel katılaştı çorba. Bu arada yağım da eriyor. İçine bir parça tereyağı koydum. Zeytinyağı ve pul biber ve nane ekledim üzerine. Azıcık soğumasını istiyorum ki mantımın. Yoğurdunu ekleyeceğim. Küçük tas yoğurt almıştım. Onun içine sarımsak ekledim. Çorbamı direkt tavamın içine boşalttım. Suyun içine ekledim. Ve yağımın erimesini istiyorum. Yağım eridikten sonra servise başlayacağım. Evet, yoğurdumu ekliyorum mantıya. Mantımı haşladım. Üzerine yağ ekleyeceğim. Ancak biz yağı evden kullandık. Çünkü onu alırsak paramız hiç yetmezdi. Biliyorsunuz zeytinyağı da çok pahalı. <laughs> Yağımı da ekliyorum. Üzerine, içine biraz da tereyağı ekledim. Gayet de güzel oldu. Ve çorbalarımı da küçük taslarıma ekleyeceğim. Evet, benim 10 TL'lik menüm. 10 TL'lik menümde birer tas çorbam çıktı ve dolu dolu bir mantı yaptım. Evet, sunumum tamamdır.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi 10 TL'lik sunumumuz için aldığımız malzeme ile ilgili ben hazır çocuklar kanadı çok sevdiğinden dolayı hazır soslu kanat aldım biliyorsunuz. Şimdi onu kızartacağım. Sunumumuzu gerçekleştireceğiz. Çocuklar çok seviyor kanadı. O yüzden ben bunu tercih ettim. Yanına da bir tane ice tea aldım. Yemeleri için, içmeleri için.
Oh, mis gibi gözüküyor vallahi var ya.
Murat Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Emine Hatun. <clears throat> Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Hani şey de olmasa bu kadar.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Ya 10 TL'lik olacak iş bu kadar olur yani. Yani ne bekliyorlar, bekliyorsunuz yani. Çocuklar bundan fazlasını bekleyemez 10 TL için. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi 10 TL'ye ne yapabilirsin? Bir tane şey yapsak ama o şey de olur ha. Hazır bir şey de olmaz mıydı? Lahmacun falan.
Olurdu. İşte
Ya desene aşağıdan 3 tane de lahmacun yaptırdım. Yerlerdi. Hiç uğraşmazdım ki böyle. <laughs> Yani. Arkadaşı arardım, giderdim ona 2 tane döner yap, 10 TL'lik gönder. Ona o yüzden niye uğraştırdın kadar?
şu anda uğraşıyor musun sayılıyor?
Tabii bunu kızartmakla çok uğraşıyor, ben uğraşıyorum ya.
Okudun mu? Ne kadar süreyle kızartılacak ya da çok kızartılacak mı, sadece ısıtılacak mı diye? Okudun mu paketi?
Ne yapacağız neymiş?
Paketi okudun mu üzerine?
Niye okuyayım ki paketi? Yazan benden bilgili değildir bence. Ben yıllardır yani genelde şey ızgarada mangalda iş bende olduğu için yani mangalda yapan bunu da hayli hayli yapar.
Hmm,
Zaten sos da öyle çok da kızarmasına gerek yok.
anladım.
Bunlar bence şey hani he yani.
Isıtılma ürünler bence. Hı hı.
Ama yine ben biraz kızartacağım. Böyle rezil olmayalım. Çiğ olmuş falan diye de yağ sürtüştü.
Azıcık kıs istersen ama sen bilirsin. Kafana göre. Bakalım kim kazanacak. Biraz şu kanat işi için hani şey girdi ya işin içine. Tavuk o biraz gözümü korkutuyor açıkçası. Çünkü çocuklar tavuğu çok seviyorlar.
Onu diyorum ya, kanadı seviyorum ben.
Ha, kanadı çok seviyorlar.
Genelde zaten biliyorsun mangalda yaptığım zaman şey oluyor.
Yani çocuklar kanat oldu mu, patates kızartması oldu mu onlar farklı oluyor. Aslında mantıyı da çok seviyorlar ama benim yaptığım mantıyı daha çok seviyorlar, açtığım mantıyı.
Tabii onu da yapabilirim.
İşte onda biraz kararsızım açıkçası.
Hatta benim yaptığım mantıyı daha da çok seviyorlar da. Bak şimdi.
<laughs>
Şimdi Emine Hanım benim canım ciğerim.
Evet.
Sen mantı yapıyorum bilmem ne diyorsun ama
Sen daha mı güzel yaparsın? O zaman bir gün seni de şey yaparız. Birlikte yaparız. Mantıyı seni de seyrederiz.
eskiden neydi be? Ama o zaman bekardım.
Sen 20 yıl önceden bahsediyorsun şu anda.
Tamam işte ben yine yaparım.
Tamam.
20 yıl önce yaptığım şeyi unutmam ben.
Ama ne dedim bana? Bir pasta sözüm var bana. Kendim bütün her şeyini, kremasını, kekini dahi kendisi yapacağı bir pasta sözü var.
Kremasını derken şimdi kremayı mecbur
Yani,
bir şekilde uyduracağım. Yani öyle hazır kremalar gibi belki tatlı olmayabilir. Bunu da söyleyeyim.
ha, anladım.
Ama tatlı olması için içine Şekerini bol atalım ya.
<laughs> Güzel olur ya.
Bir şeyler olur işte yani. Önemli olan.
Kızardı mı?
Kızarıyor gibi. Soslu olduğu için çok anlaşılmıyor kızarttıklarımız ama.
Değil mi? Onlar ısıtılma ürünü olduğu için bence paketli ürün olduğu için. Hatta senin yerine paketini okuyabilirim.
Ne demek yani? Ya hakaret mi ediyorsun yoksa şey mi?
Yok yok, ne hakareti canım.
Ne diyeyim yani senin yerine? Ben de alır elime okurum ne yapalım yani ha.
Altan nasıl yapılacağını da bilmiyor bence.
Tavada 6-8 dakika yağlı kızmış kapaklı tavada. Kapaklı tavada. Niye kapaklı tava? Ha, işte bu komplo. Kapaklı tava olması gerekiyormuş.
Kapaklı tava da vardı ama istemedin sen.
Ben ne bileyim kapaklı tava olacağını.
Bir de ben el atmak istiyorum şu an.
Ya el atma. Ondan sonra şey dersin. Ben yaptım.
Hayır hayır, ben yapmadım.
Benim sayemde kazandın.
Aa, kesinlikle öyle bir komplo olur mu? Olmaz. <laughs> O bakış neydi öyle ya? Ama tabii ki de ben kazanacağım. Hiç kimse çocuklara diyorum ki.
Şimdi şuradan Deniz içeride bak. Bizi duyma bile duymuyor. Kulaklığı takmış oyun oynuyor. Gitti ki oğlum mantı vardı. Böyle gelir. Ama gitti ki oğlum kanat var kızarttım size. Böyle böyle gelir. Çok seviyor. Adam bir oturma bir kilo yiyor. Nerede? Evet arkadaşlar, tavuklarımız kızardı. Oldu sanırım. Büyük ihtimalle olmuştur. Şimdi onları güzelce tabağımıza aldık ve sunumumuzu yapmak için masamıza gideceğiz. Hayırlısı.
Evet, şimdi çorbalarınızın tadına bakın bakalım ilk önce.
Bakın bakalım çocuklar.
Sen de istersen sunumunu yap.
Yapacağım. Onlar bir yesinler de çocuklar.
Çorbayla mantı benim sunumum. Babanız da size soslu kanat aldı. İstersen mantıya da dönüş yapabilirsiniz. Kaşıkla mı çatalla mı bilemiyorum ama.
Evet bakalım. Heyecanlı an geldi. Evet, şimdi mantının tadına baktın mı?
Sen baktın mı kızım?
Mantının tadına baktın mı?
Sıcak olabilir ama dikkat edin.
Ekmek de kullanabilirsiniz. Babanız iced tea ve
Tavuk kanadı aldım.
tavuk kanat, soslu kanat aldı.
Onu kızarttım size.
Evet, kızarttı size. Ben de mantı yaptım yoğurtlu, çok sevdiğiniz için. Bir de dedim çorba olsun dedim yanında.
Çok sevdiğiniz için derken.
Mantıyı çok seviyorlar ya çocuklar.
Kanadı mantını daha çok seviyorum.
Onu bilemiyoruz artık.
Sorabilirsiniz.
Dur bakalım. <laughs>
<laughs>
Soracağız bakalım. Bir yesinler ondan sonra. Evet. Kararını verirsin.
Tadına bakın dedik. Yedin. <laughs> Şaka şaka yiyin. Espri amaçlı konuştum ben. Sıcak değil mi? Yavaş yiyin, dikkat edin.
Dikkatli olun. Bakalım. Tamam. Yediyseniz kanatınızı da. Evet, şimdi oylamaya geçelim.
Hadi bakalım. Sen kendi. Bekle. Bir daha şunu.
Bak ya, o çorba ve mantı delisi olduğu için ben biliyorum. Yani. Evet, Deniz Bey.
Baskı kuruyorsunuz.
Hayır, hayır, hiç baskım yok.
Ha, söyle.
Hadi şimdi sen kararını ver.
Yani
Çorba ya mantı mı yoksa tavuk mu?
tabii ki de tavuk.
Babanın menüsü mü?
Evet. Çünkü tavuk çok seviyorum.
Evet, sence?
Bence ben.
Evet, seç bakalım. Kimi seçeceksin? Annenin menüsü mü, babanın menüsü mü?
Şimdi şunu söyleyeyim. Bunun içinde böyle yuvarlak şeyler var. Ben onu pek sevmedim. Onun için ben babamın menüsü diyorum yine.
Evet. Ben dedim yani dereyi görmeden paçayı sıvamayın.
Evet, babalarının menüsünü seçtiler.
Çünkü ben hani ne kadar çok annesi onlarla vakit geçse de ben çocukları daha iyi tanıyorum.
Ben daha çok tanıyorum.
<laughs>
Ama
Aması babası yok. Çocuklar tavuğu hasta biliyorsun. Seviyorlar. Ben sana ne dedim?
biliyorum, tamam anladım.
Yalan değil, orada yok ben kazanacağım.
Ama hayır,
Ben yendim. Ne oldu? Ne oldu ne?
ben yenildim.
Ne?
Tamam, kabul ediyorum.
Aferin.
Evet, Murat Bey yendi bu yarışmayı.
Ne?
Ben yenildim.
Ne? Ne?
İnşallah bir dahaki yarışmalarda ben yenerim. Sağlık olsun diyorum.
Evet.
<laughs> Sen şey ye ye.
<laughs> Kendinize yok.
Mantı ye mantı.
Evet, hala da
Ye vallahi ye.
Yerim.
yoğurdu.
Mantımdan tabii ki de yerim.
Tamam ye ye. Kaşık getireyim mi sana?
Yok, teşekkür ederim.
Vallahi.
Sen yiyecek misin? Sen ne yiyeceksin?
Ye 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 vallahi. Herkes bunu beğendi, sevdi.
Ben de tadına bakayım mı?
Ye ye. <laughs> Baksana bak bak.
Bir tane bakayım tadına.
Ama gerçekten lezzetliymiş.
Ya mantıya vereceğim sayı 6'dır.
Ben de mantıya
Çünkü sarımsak sevmiyorum.
Ben 8 veriyorum.
Normalde mantı diye
Ben 8 veriyorum da.
mantıyı çok seversin normalde.
Çorbaya 5 veriyorum. İkinci bir şey var. Yuvarlak.
Hı hı.
Onu biraz
Anladım.
sevmedim.
Mercimek ya.
Ama buna 10 üzerinden tam tamına 10 veriyorum. Çok güzel.
10 üzerinden 10 verdim babana. Bana da Deniz Güney 10 üzerinden 6 verdi. Babası da 10 üzerinden 10.
Mantıya 6 verdim de çorba güzel olmuş. 10 üzerinden anca 7 kadar.
7. Yani sonuçta kaybettim. Sağlık olsun.
Yani.
Kanalımıza destek olursanız çok seviniriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Misafir olan arkadaşlarımıza kanat da yapabiliriz. Güzel bir menü.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.